Merhaba sevgili izleyenlerim. Berberbey boşa çıktı. Ne yapıyoruz? Şöyle duvar süsü yapıyorum. Deniz temalı, balık temalı. Şurada kestirdim, arkadaşım biri sağ olsun yardımcı oldu. Burada malzemelerimiz. Burada. Kızım da yanımda yardım ediyor. Aferin. Evet, Berber Bey'e destek olmak isterseniz şöyle duvar süsü var. Buna şuradan bir tane ip bağlayıp şu saman ipleri var ya, ne diyorlardı ona ya, saman rengi. Onlardan bağlamayı düşünüyorum. Bu kaç santim? Bu 26 santim falan. 23 santimlik var. Şöyle 18 santimlik var. Bunlar hep teker teker renkli renkli boyayacağım. Fikirlerinizi yazar mısınız yorumun altına? Evet, duvar süsü çalışmamız devam ediyor.